MAF sensörü arızası nasıl anlaşılır? MAF sensörü arızasını tespit etmenin pratik yolları. MAF yani Mass Air Flow sensörü arızasını tespit etmenin pratik yolları şunlardır. Hata kodlarının okunması. O B D iki tarayıcıları kullanılarak aracın E C U'sundan hata kodları okunabilir ve MAF sensörünün durumu hakkında bilgi edinilebilir. Görsel inceleme. Sensörün fiziksel durumu kontrol edilerek kir, yağ veya hasar olup olmadığı belirlenir. Multimetre kullanımı. Sensörün elektriksel bağlantıları ve voltaj değerleri multimetre ile ölçülür. Hava akışının kontrol edilmesi. Hava kompresörü kullanılarak MAF sensörünün içinde hava geçirilerek kontrol yapılabilir. MAF sensörü arızasının belirtileri ise şunlardır. Yakıt tüketiminde artış, motor kontrol lambasının yanması, egzozdan anormal kokuların gelmesi, rölanti sırasında motorun düzensiz çalışması veya sarsılması.